Herkese merhaba. Mart ayında okuduklarım videosu ile karşınızdayım. Çok güzel kitaplar okudum Mart ayında. Çok sevdiğim kitaplar oldu. Biraz daha az sevdiğim kitaplar oldu. Ama genel olarak değerlendirmem gerekirse ben Mart ayını kitap okuma açısından verimli bir şekilde bitirdim. O zaman vakit kaybetmeyelim. Bakalım ben Mart ayında hangi kitapları okumuşum? Evet, ilk olarak Babalar ve Oğullar kitabıyla başlayalım. Turgenyev, Rus edebiyatı denince akla gelen ilk yazarlardan birisi belki de. 19. yüzyılda gençleri kasıp kavuran, peşinden sürükleyen nihilizm akımından bahsediyor ve nihilizm akımı denince de belki bir simge isim haline gelmiş olan Bazarov karakteriyle bu kitapta tanışıyoruz. Bazarov da nihilizm akımına kapılmış, kendini kaptırmış, hayatını o şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Gelecek planlarını belki o şekilde yapmaya çalışıyor. Hayata bakışı bambaşka ve hem onun hayata bakışını hem de etrafındaki insanların ona bakış açısını görme şansı açısından benim için çok etkileyici, çok verimli bir okumaydı Babalar ve Oğullar. Bir fikir karşısında herkesin, o dönem yaşamış toplumdaki herkesin fikrini görme şansım oldu. Çünkü burada diyaloglarda bazı işte karakterlerin tartışmaları var. Bir fikir üzerine bambaşka fikirler ortaya koyuyorlar. Bunları okumak benim için gerçekten keyifliydi. Babalar ve Oğullar hem klasikler açısından hem dünya edebiyatı açısından hem de bir dönemin belki daha iyi anlaşılması açısından çok önemli kitaplardan bir tanesi. Hiç sıkılmadan okudum. Zaten Turgenyev'i çok seviyorum. Bu kitabı da okumadıysanız okuma listelerinizi almanızı tavsiye ederim. Sonrasında elimden bırakamadan okuduğum bir kitap, Kopyalanmış Adam, Saramago'nun kitabı. Bu kitabı aldıktan sonra arka kapak yazısını okumuştuk ve sonrasında kurgudan çok etkilenip sinema filmi olduğunu da öğrenip Düşman ismiyle uyarlanmış sinema filmini izlemiştik. Ve bu ayda kitabını okuma şansım oldu. Çok güzel bir okuma grubuyla beraber okuduk. Saramago'nun hayata bakışının ne kadar farklı olduğunu ve anlatmak istediği olayları, mesajları nasıl bambaşka bir bakış açısı ve kurguyla verdiğini bu kitapta bir kere daha anladım. Belki de şimdiye kadar en sevdiğim kitaplarından bir tanesi oldu diyebilirim Kopyalanmış Adam. Genel olarak bakarsak bir öğretmen eşinden boşanmış, artık yalnız hayatını devam ettiriyor ve bunun için bir depresyon yaşıyor, yalnızlık.
Artık bunalmış hayattan ve aynı okulda öğretmenlik yapan bir arkadaşının tavsiyesi üzerine bir film kiralıyor ve o filmi izlerken de kendisinin 5 yıl önceki haliyle karşılaşıyor. Sonrasında da karakterin içine düştüğü durumlar, bu işle başına gelen bu garip durumla nasıl başa çıktığı, neler yaptığı çok güzel, tempolu bir şekilde sizi içine alıyor zaten. Bu durumu ben de çok düşündüm. Bir film izlerken dedim, kendimin 5 yıl önceki halini görsem ne yapardım? Gerçekten üzerine ciddi ciddi de düşündüm. Herhalde korkar mıydım yoksa insan insana benzer mi derdim? Hiçbir şekilde fikir yürütemedim. Yani çok fazla fikir yürüttüm. Hepsi de böyle bir çıkmaza doğru girdi. Kitabı bir okuma grubuyla birlikte okuduk ve sonrasında gelen yorumlar da çok etkileyiciydi. Benim hiç fark etmediğim bir durumu bir başka arkadaşım fark etmiş. Benim bambaşka bir açıdan baktığım bir duruma arkadaşım bambaşka bir açıdan bakmış. Çok verimli bir okumaydı Kopyalanmış Adam. Gerçekten hem kurgusuyla hem o aralarda, o alt satırlarda verilen mesajla, yazarın anlatmak istedikleriyle harika bir kitaptı. Okumayan herkese de tavsiye edebileceğim bir kitap oldu. Sonrasında Kitap Ağacı Klasikler Kulübü ile birlikte Elizabeth Gaskell'ın Cranford isimli kitabını okuduk. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sebebiyle bu kitabı kadın bir yazar seçmek istemişler. Bu kitapla ve bu yazarla tanışmış oldum. Ama kitapta ters giden bir şeyler oldu ve ben kitabı bitirmekte çok zorlandım. Bir kulüp kitabı, birlikte okuma etkinliği olduğu için yarım bırakmak istemedim. Kendimi zorladım ve bu zorlama bende kitabı daha da verimsiz bir hale getirdi zorla okuduğum için. İlk başlarda güzel gidiyordu kitap, sonra bir yerde tıkandım ve ondan sonrasında dediğim gibi çok zor devam edebildim. Ama 19. yüzyıl, o sanayi devrimi, kadınların üzerine etkisi, işte kadınların o dönemki hayatı yaşamaları, hayata bakışları, birbirleriyle olan ilişkileri nasıl gibi böyle bir merakınız varsa kitap ilginizi çekebilir. Ben yazardan başka kitaplar okumayı düşünüyorum, planlıyorum. Belki biraz daha iyi tanıyabilirim. Belki başlangıç açısından benim için doğru bir kitap değildi. Sonrasında yazarı biraz daha tanıdıktan sonra, biraz daha bilgi sahibi olduktan sonra belki ilerleyen bir dönemde tekrar Cranford kitabına dönebilirim. Ama bu ay için verimli bir okuma olmadı. Zorlandığım, bitirmekte zorlandığım, içine girebilmekte, anlayabilmekte zorlandığım, işte o daha az sevdiğim kitaplardan bir tanesi oldu.
Kadın yazar demişken harika bir kadından harika öyküler okudum. Türk Edebiyatı'nın belki de en iyi öyküleriyle okuyucusunu buluşturan Sevgi Soysal'ın Barış Adlı Çocuk isimli öykü kitabı beni o kadar çok etkiledi ki yazarın 1968-1976 yılları arasında yazdığı öykülerden kendisinin seçtiği öyküler yer alıyor bu kitapta. Hepsinden çok fazla etkilendim. Tabii ki hepsinden çok etkilendim derken bazıları biraz daha az iz bıraktı. Bazıları böyle inanılmaz etkiledi, tekrar okumak istedim. Gözyaşlarımı tutamadığım öyküler oldu. Bu kadar kısa satırlarda, bu kadar kısa öykülerde bir insanın vermek istediği o duyguyu, o içinde bulunduğu ruh halini, dünyaya bakışını o kadar iyi hissettim ki Sevgi Soysal'ın Barış Adlı Çocuk öykü kitabını okuma listelerinize ekleyin lütfen. Başka kitaplarını da ekleyin. Yani demem o ki Sevgi Soysal ile mutlaka tanışın. Türk Edebiyatı'nın önemli kadın yazarlarından birisi. Sonrasında idealist öğretmen Grigoriy Petrov, Beyaz Zambaklar Ülkesinde kitabının yazarı olarak tanıyoruz kendisini. Mustafa Kemal Atatürk'ün mutlaka okul müfredatlarında okutulması gereken kitaplardan bir tanesi diye önerdiği bir kitaptı Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Çok etkilenerek okumuştum. Gerçekten tam bir motivasyon kitabı. İnsanların inanarak, inançla tüm zorluklara karşı nasıl davranmaları gerektiğini anlatan harika bir kitaptı. Bu İdealist Öğretmen kitabı da benim için aynı etkiyi bıraktı. Burada bir profesörün üniversitedeki kariyerini bırakıp doğduğu köye gitmek istemesi ve orada köy çocuklarını eğitmek istemesiyle başlıyor kitap. O kadar fazla tepki alıyor ki etrafından, çevresinden. Öyle acı laflar işitiyor ki okurken çok fazla etkilendim ve şöyle düşündüm. Şu anda da birisi yine bu şekilde davransa etrafındaki insanlar ona aynı şekilde söylerler maalesef. Sen deli misin, senin işin mi yok, bak ne güzel bir kariyerin var, daha da iyiye gideceksin, ne güzel bir düzenin var. Bunların hepsini bırakıp da işte doğduğun köye gidip orada öğretmenlik yapmak ne demek gibi eminim ben böyle tepkilerle karşılaşılacaktır şu anda da <laughs> olsa. İşte karakterimizle karşılaşıyor ama o inandığı bir iş uğruna, inandığı iş için bunların hiçbirisine kulak asmıyor ve köyüne gidiyor. Orada öğrencileriyle buluşuyor ve gerçekten Ne kadar zorluklarla karşılaşırsa karşılaşsın, inandığı yoldan vazgeçmiyor. Çok duygulanarak okudum. Yazarın fikirlerini okumak, onun o inancını, onun o motivasyonunu, onun toplumun o nasıl olmasıyla alakalı düşüncelerini okumak beni çok etkiledi. İdealist Öğretmen bence bir başucu kitabı. Herkesin de mutlaka okuması gereken, okurken de kendi üzerine çıkarması gereken dersi çıkarması gereken bir kitap. Çünkü ben biliyorum ki her okuyucunun bu kitaptan çıkartacağı, alacağı ders farklıdır. Dediğim gibi aydınlık yolda, aydınlanma yolunda bir öğretmenin verdiği mücadele hepinizin böyle derler ya içinize işleyecek ve unutamayacaksınız. Sizden gelen bir öneriydi. Ben gelir gelmez kitaplığımı eklemiştim ama okumak için de herhalde böyle doğru zamanı beklemişim. Öyle söyleyeyim. Çiçek Sekban Tüfekçi Ari isimli kitap. Yine çok etkilendiğim bir kitap oldu. Neden derseniz, zaten çok merak duyduğum, sürekli üzerine okumalar yaptığım konulardan bahsediyor bu kitap. Kadim medeniyetler, kadim medeniyetlerdeki insanların, bir şey söyleyeyim mi? Günümüze etkileri. Bugün yaşanan olayların asıl sebeplerinin ta o kadim medeniyetlere dayandığını ilişkilendirdiğiniz zaman, gözlemlediğiniz zaman, okuduğunuz zaman şaşkınlık içinde kalıyorsunuz ve dünyaya, yaşadığınız topluma daha farklı bir gözle bakıyorsunuz. O haberleri izlerken daha farklı düşünüyorsunuz. Gazeteleri okurken daha farklı düşünüyorsunuz. İşte bu kitapta böyle bir kitaptı. Kitabın içerisinde Atatürk'le karşılaşmak, onun kadim medeniyetlere olan merakını okumak, onun tarih kitaplarına olan merakını okumak, öğrenmeye çalışması beni en etkileyen yerler oldu. Onun dışında yazarın böyle kitap sayfaların altına notları var. Belki o konuyla ilgili merak ettiğiniz başka bir kaynağa gitmek istersiniz ya da araştırmak istersiniz. Bu alttaki notlardan da çok fazla faydalanabilirsiniz. İnanılmaz bir kurgu, yine temposu düşmeyen bir kurguyla ilerliyoruz. Zaten bu kurgu sizin dikkatinizi sürekli kitapta tutuyor. Ama arka planda dediğim gibi dünya üzerinde böyle küresel anlamda oynanan oyunlar, kimlerin bu işten çıkarları var, kimlerin yok, neler planlanmış şimdiye kadar ve bu planlar doğrultusunda nasıl hareket ediliyor gibi durumlar beni çok ama çok etkiledi. Dediğim gibi işte Çiçek Sekban Tüfekçi Ari kitabı bana önerdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz büyük bir keyifle okudum, bitirdim ve herkese de tavsiye ettiğim kitaplardan bir tanesi oldu.
Ve evet,
Evet, Francis Bacon'dan Denemeler isimli kitabı okudum. İnanılmaz bir yolculuktu benim için.
Onun fikirlerini okumak, onun her konuda yazdığı fikirlere böyle arkadaşlık yapmak benim için çok keyifliydi. Bazı yerlerde katıldım, bazı yerlerde de keşke bir imkanım olsa da ben aslında böyle düşünüyorum diye karşılıklı bir sohbet etme isteği hissettim gerçekten de. Güzel denemelerdi. Mutluluk üzerine, iyilik üzerine, işte devletin nasıl olması üzerine, partilerin nasıl kurulması gerektiği üzerine, onun dışında arkadaşlık arasındaki kıskançlık üzerine, çekememezlik üzerine, hayata dair ne varsa hepsiyle ilgili denemelerini bu kitapta bulabiliyorsunuz. Biraz da okurken şunu fark ediyorsunuz ki yazarın Türklere ve İslam'a karşı bir ön yargısı var. Verdiği örneklerde, satır aralarında bunu hissediyorsunuz. Ama tüm bu ön yargılara rağmen beni o kadar mutlu eden, duygulandıran ve canımı acıtan bir cümle var ki ben şimdi sizinle onu paylaşmak istiyorum. İyilikle Huy Güzelliği Üstüne isimli denemesinde geçiyor bu. Tıpkı acımak bilmez bir ulus olmakla birlikte hayvanlara iyi davranan, köpeklere, kuşlara yem dağıtan Türklerde görüldüğü gibi demiş bir konu üzerine konuşurken örnek olarak Türklerin hayvanseverliğinden bahsetmiş o yıllarda. Şimdiye baktığım zaman da herhalde hayvanlara en az değer veren, işkence eden, onlara yaşam hakkı tanımayan ülkelerden bir tanesi de Türkiye. O çıkan haberlerden pek çoğunu da bilmiyoruz. Kanımızı donduran o hayvanlara yapılan işkencelerden, hayvan sevgisizliğinden bahsedilen böyle o videolardan, o yazılardan artık iyice bunalmışken bu yazıyı okumak beni düşündürdü. Yıllar öncesinde Türklere karşı ön yargısı olan bir insanın kaleminden Türklerin hayvan sevgisinin ne kadar büyük olduğu övülürken şimdi geldiğimiz durum, aradaki fark beni düşündürdü. Ve sonrasında Isaac Asimov, Ben Robot, robot hikayeleri var içerisinde birbiriyle bağlantılı olarak. Çok etkilenerek okudum. Zaten bilim kurgu çok fazla seviyorum. Tabii ki kendi yolculuğunuz olması gereken öyküler bunlar, hikayeler bunlar, öyle söyleyeyim. Benim en sevdiğim Robbie ve Yalancı isimli bölümler oldu. Robbie kısmı ilk giriş kısmından sonraki gelen öykü zaten, hikaye. İnanılmaz duygulandım. Hem mutlu oldum, hem böyle bambaşka yerlere gittim. Bambaşka duygular hissettim. Evet, orada belki bir robottan bahsediliyor. Bir robotla küçük bir kız arasındaki bir ilişkiden bahsediliyor ama beni götürdüğü yer bambaşka bir yerdi.
Onu söylemeyeyim. Yalancı isimli öyküde de hikayede de inanılmaz korktum. Samimiyetimle söylüyorum, korktum. Yani bu yapay zeka durumları zaten üzerine böyle ciddi ciddi düşündüğüm zaman beni biraz tedirgin eden bir durum, alışamadığım bir durum. Yalancı'da da sizin duygularınızı, hislerinizi, düşüncelerinizi anlayan ve buna göre cevaplar veren, buna göre sizinle konuşan bir robot var. Bu beni korkuttu gerçekten. Kendimi o durumun içerisine koyduğum zaman bir makina diyeyim artık, işte bir robot, makina, yapay zeka neyse, sizin ruh halinize göre, sizin aklınızdan geçen düşünceleri algılıyor, biliyor ve ona göre sizinle konuşuyor. Bana biraz korkunç geldi gerçekten. Ama yine de çok sevdiğim, yine beni bambaşka düşüncelere böyle götüren kısımlardan, bölümlerden bir tanesi oldu. Evet, benim Mart ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Aralarında okuduğunuz ya da merak ettiğiniz kitaplar oldu mu? Ve tabii ki bu Mart ayı okumalarımda da bana eşlik eden çok güzel dostlar oldu. Hepsine buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sizle okumak, sonrasında sizle yorumlamak benim için ayrı kıymetliydi. Siz neler okudunuz? Hangi kitaplardan, hangi yazarlardan etkilendiniz? Okumadan geçme dediğiniz kitaplar oldu mu? Benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bambaşka videolarda görüşene kadar sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.